Zekatla ilgili bir soru soracaktım. Biz bir yıllık evliyiz. Geçen sene takılan altınlar on milyar lira kadardı. Bu parayı bir finans kurumuna kâr zarar ortaklığına koyduk. İçinden üç milyarda borç olarak arkadaşımıza verdik. Kalan yedi milyarda takıda eve e, takı, hı? Toki'de, ha, Toki'de eve girersek yakında ona e, peşinat olarak vermeyi düşünüyoruz. Bu paraya yedi milyara zekat düşer mi? Havaici asliye olarak, yani ihtiyaç sahibi olduğunuz halde ilk ev almak için biriktirdiğiniz birikim zekata tabi değildir. Allahu alem. Düşmese de versek bir şey olmaz değil mi? Fazla sadaka göz mü çıkarır? Evet. Olur mu? Yani bu konuda ihtiyatla hareket etmek güzeldir. Fakat Allahu alem, Allah doğrusunu bilir. Asli ihtiyacı olan ev için tasarruf edilen miktara zekat düşmez. O evin kendisine tabidir. Eve mülhaktır. Takıya zekat konusunu delilleriyle birlikte, delillerin de değerlendirilmesiyle birlikte sitemde yeni cevapladım. Lütfen oraya.